Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bugün bahçemizde bulunan 4 yaş aydın incirimizin budama şeklini göreceğiz. Gördüğünüz gibi içe doğru olan dallar hayli büyüdü. Geçen yıl fazla budama yapmamıştık. Bu büyük dalları, içe doğru olan dalları alacağız. Ortayı tamamen açacağız ve bol rüzgar almasını, güneş almasını sağlayacağız. İncir ağaçlarında her yıl kısmi budama yapmak çok zorunlu ve önemlidir. Ağacımız kolay şekil alır ve bol ürün almaya vesile olur. Bu nedenle büyük dal bıraktığımız anda çabuk büyüyor ve daha sonra kesildiğinde büyük yaralar açılıyor. Onun için her yıl budamakta yarar var. Basit iki şekilde de örnek budamayı gösterecek olursak, birinci, ikinci ve üçüncü yılda incirin budama şekil almasını çok güzel izliyorsunuz. Yine bu şekilde de birinci yaştan itibaren 3 yaşına kadar incirin aldığı şekil budaması çok açık gözüküyor. Ortası tamamen açılmış, güneş ve rüzgara açık. Dostlar, izlediğiniz gibi ağaç yapraklarını daha henüz yeni dökmeye başladı. Erken şeklinde aklınıza gelebilir. İncirde Haziran, Ekim, Kasım ayları çok uygun mevsimlerdir. Bulunduğumuz yer Akdeniz bölgesi, rakım 300, kıyı şeritlerinde bu aylarda yapılamazsa kış geçmeden, erken ilkbahar girmeden, ağaçlara su yürümeden, gözler patlamadan da yapılabilir. Soğuk iklim bölgelerinde tamamen kış sezonu bittikten sonra yapılması uygundur. Gördüğünüz gibi budamamızı bitirdik. Obur dalımız hiç yok neredeyse. Sadece iki dalımız var diğerlerinden biraz daha yüksekçe. O iki dalı da alıp bitireceğiz. Birinciyi gördüğünüz gibi aldık. İkinci dalımız da güney tarafında. Onu da alıyoruz ve kesim işlemimizi tamamen bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi içe bakan dallar alındı, obur dallar alındı, sürgünler alındı, orta açıldı tamamen.
Daha da fazla ağacımızı yaralamaya gerek yok. Diğer işlemimize geçiyoruz. Macunlama işlemimiz. %1'lik bordo bulamacı ve kireç karışımı çözeltiyle bahçe toprağımızı karıştırıp macunumuzu hazırlıyoruz. Bu işlem çok önemli arkadaşlar. Mutlaka yapalım. İncir hassas bir ağaçtır. Yara yerlerinin enfekte olmaması için, mantari hastalıklara yakalanmaması için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Bundan sonra yapılacak çok önemli işimiz de meyveler alındı, budama yapıldı. Kış sezonu içerisinde ilk yapılacak iş bordo bulamacı atmak. Bu çok önemli arkadaşlar. Yapılışı çok kolay, videolarımda da var, izleyebilirsiniz. Kendiniz de yapıp kullanabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. İkinci etapta da dönüşümlü olarak birer ay arayla gülleci bulamacı yapmak. Bu ikisi de yapılırsa çok güzel meyve ve ağacınız yaz boyunca börtü böcekten rahat eder. Bu iki işlemi de çiçek açımı dönemi başlamadan bitirmemiz gerekiyor. Özellikle gülleci bulamacı incir meyvesi için çok elzem bir ilaç. Doğal bir ilaç. Kendiniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Videosunu da izleyebilirsiniz. Çok kolay. İncir kök ve gövdesi çabuk mantari hastalıklara yakalanabilen bir ağaç. Bu nedenle gülleci bulamacı çok çok önemli. Kök ve gövde kısımlarında mantari hastalıklar, dal kanseri benzeri durumlar meydana geldiğinde gülleci bulamacını her dönem fırçayla sürebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bol bereketli ürünler dileğiyle hoşça kalın, Allah'a emanet olun.